Hamas'ın da resmi açıklaması var. Söz almışken onu da hızlıca paylaşayım
Evet.
Evet.
isterseniz.
Hı hı,
Resmi açıklama.
Lütfen.
hı hı, hı hı.
Hamas liderlerimize yönelik suikast başarısız oldu diyor. Şu ifadeler kullanılıyor açıklamada. Trump'ın son önerisini tartıştıkları sırada müzakere ekibinin hedef alınması Netanyahu ve hükümetinin herhangi bir anlaşmaya varmak istemediğini teyit ediyor. Bu saldırıdan ABD hükümetini de sorumlu tutuyoruz diyor. Düşmanın müzakere ekibindeki kardeşlerimizi öldürme hedef almasındaki başarısızlığını teyit ediyoruz diyor. Ama aralarında bazı isimlerin şehit olduğunu bildiriyor. 5 farklı isim sayılıyor. Bunlardan birisi Halil El-Hayya'nın oğlu. Onun yanı sıra ofisteki özel kalemi. Bu iki isimle birlikte 3 korumanın şehit olduğunu bildiriyor Hamas resmi açıklamada ve açıklamasını bu korkakça saldırı aşağıdakilerde dahil olmak üzere net tutumumuzu ve taleplerimizi değiştirmeyecektir. Gazze halkına yönelik saldırıların derhal durdurulması, işgalci ordunun Gazze şeridinden tamamen çekilmesi, gerçek bir esir değişimi, Gazze halkının evlerinin yeniden inşasına yardım ifadeleriyle Hamas açıklamasını resmi bir şekilde kamuoyuyla paylaştı.
Evet.